Böyle çekim mi olur amına koydum? Defa. Ben yoruldum, hastaneye gideceğim. İşim var. Ne diyeceksen çabuk değil mi?
Seni tanıdığımızda çok
Ben de çok memnun oldum.
Baya memnun oldum ya. Burası sizin stealth'inize bir başlarım. Of, köpek gibi yılan oynuyor adam. Köpek gibi yılan oynuyor ya. Şuna bak. Saklanmalarımdan daha başlayamadım. Ya hadi oğlum. O Levene iyiymiş. Hadi abi. Biraz ortak. Bak ona vurdum ya, beyazlaştı. Şimdi ona bir dokunursa sarı olacak mesela. Mesela bu arada <laughs> Undying bayağı gizli çıkmış. Yani evin kira değilse tek yaşamak iyi bir şey. Ekonomik açıdan ama. Evet. İki can kaldı. Hiç de bir şey yapmadık yani. Bayağı da chase'lerim kısa, kısa sürüyordu. One perklerde soldaki perk ne işe yarıyor? E, Surveillance dediğim gibi o perk. Bir jeneratöre vuruyorsun. Bu jeneratör geri giderken bir jeneratöre oturursa jeneratör sarı şekilde parlayıp sana info veriyor orada birinin olup olmadığını. Allah'ım. Ay, oğlum ne, ne kadar da güzel vuruyoruz ya. Yazık oldu maça. Böyle dümdüz gidiyor ama. Aa, eksizi yok. Kapatmış. Nice. Birini alsak geri kalanını belki şeyde alırız ama. Gerçi oraya kadar oyunu uzattırmayacaklar herhalde. Evet. Hadi bakalım. Noed bize kaç kill kazandırır? Noed hala meta mıdır? Biri ölsün rahat bakayım ya. Allah'tan Noed'le yakınım bu arada. Aha.
Nasıl? Uh, çok iyi lan. Vay vay. NOED gerçekten metaymış. Duvar arkası iti şş, çaktırma. YouTube selam. Vay anasını. Bir anda gördünüz mü nasıl? dört kilo oldu. İyi oldu bak, Steve üç hook'ta yok şimdi. G G. Random perk'te sadece bir perk'ümüz işe yaradı. İyi yaradı. NOED Killer. Deathslinger yani iyi char'dır. Eski halini bilmiyorsan daha çok zevkli alır, alırsın hatta.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.